Bulut ne yapıyorsun? Aa, arkadaşlar Bulut heykel olmuş.
Anne şunu ben bırakayım mı?
At hadi anneciğim istiyorsan.
Ya bu ne ya? Hadi sepete.
Hadi sen sepete.
Çöplükler.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Anne şunları çeksene.
Bulut şöyle bir turunu atsın bakalım.
Anne şunu
Biz bunları bir kaldıralım arkadaşlar.
Şunu da çek.
Kaldıralım. Sen çekebilirsin bence onu. Dinozor arabamızı şöyle koyalım.
Şunu da şuraya koyarım.
Evet. Ha. Ay.
Şuraya koyarım.
Onu da buraya koyduk mu?
Anne şuraya koysana.
İşte bu. O oraya koyulur mu? Oraya koyulmaz anneciğim, bakalım. Ay koyduk vallahi arkadaşlar. Evin çatısına koyduk sandalyeyi.
Haydi gel. Şunu da
Onu da buraya itekleyelim.
hadi yallah.
İtekle traktörü. Aferin.
Garaj nereye yapacağım?
Neyi?
Garaj.
Aa, garaj neresi olacak? Garaj orası olsun bence.
Evet, garaj.
Burası mı olsun garaj? Tamam, burası da yeni arabamızın garajı.
Anne zaten villada babam şunu eskiden almıştı.
Evet anneciğim. Şimdi
Yeni bir ikisini de aldı.
evet annem.
Ve zaten villada sen uyarken biz de abimle şunu ya, biz zor yaptık abimle şunu.
Evet arkadaşlar, bu şeyi kaydırağı Kuzey'le Bulut kurdu.
Şunu. Sen de kurdun, sen şu nereye gelecekti aşağıda şuraya yasır kayacaktık ya.
Evet ya, biz o çubuğu nereye takacağımızı bilemedik değil mi anneciğim?
Bir tane de çubuk gelmiş küçük.
Evet.
Zaten şunu zor yaptık.
Biraz.
Annemle abimle ben.
Evet, üçümüz başardık ama değil mi anneciğim?
Evet, babam da şunlar eskiden almıştı.
Evet, eskiden almıştık onları. Tamam, o zaman Bulut şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Dur, dur.
Hadi sen garaja park et arabayı. Park et, park et. Aa, çarptı arkadaşlar. Oh no! Ambulans, ambulans, araba geliyor. Ay bir de kafasına araba çarptı. Bulut.
Kamerayı.
Evet, kaldırın, ambulans gelsin. Nori, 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 nori. Hadi kalk bakalım. Hadi kalk anne.
İlaç.
İlaç mı? Aa, bizim doktor çantamız vardı. Arkadaşlar, doktor çantamız nerede acaba?
İlaç.
Bulut, hatırlıyor musun doktor çantamız nerede?
Biliyorum.
Ben bilmiyorum annem.
Biliyorum.
Nerede?
Şurada.
Ne o? O Cicciobello'nun onlar.
Anne şurada. Şunlarla oynayalım mı?
Hadi tamam, sen o zaman Cicciobello'yu gezdir biraz arabayla. Tamam mı?
Anne dur.
Ne oldu?
Oldu.
Ne oldu? Aa, ağlıyor anneciğim. Ay düşürme. Sakın düşürme. Koy arabaya, salla onu. Arabada gezdir. Ay ağlıyor anneciğim.
Ben şuna bakacağım.
Nasıl? Ay yanıyor arkadaşlar, yanıyor Cicciobello. Ay ver kalpolünü ver annem. Heh?
Anne elimizi emiyor bile.
Evet, evet anneciğim.
Anne sen ağzını kap. Anne bak düğmesiyle kapat.
Tamam.
Bir dakika. Kapat.
Kapat oğlum, kapat anneciğim. Heh. Heh.
Şimdi aç.
Ya.
Aç.
<laughs> Şimdi açayım. Tamam, peki bunda neye varacağız?
Açsana.
Açtım. Açtım anne.
Açtı mı?
Evet.
Ha.
Tamam, artık ağlamıyor. Tamam, akıllı akıllı bebek olmuş o. Aa, ay arkadaşlar.
Evet.
Ay arkadaşlar, gene ağlıyor bu Cicciobello. Bulut. Yazık annem, yazık. Ay kıyamam, kıyamam. Ay ateşi çıktı. Ver anneciğim şurubunu.
Sen tut.
Tamam ben tutarım. Ver sen bana. Hah. Ay. Ay arkadaşlar ya.
Anne ben ateşine bakacağım.
Bak anneciğim ateşine. Heh, düşmüş.
Geçti.
Düşmüş ateşi arkadaşlar.
Hadi emziği hadi. Hemen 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 hemen.
Tamam hemen emziğini tak anneciğim. Tamam o zaman şimdi arabaya koyup gezdirelim onu, tamam mı?
Uyudu mu?
Tamam mı Bulut?
Ne oldu şuna?
Hadi sen biraz...
Şuna ne oldu?
Uyudu anneciğim. Uyudu.
Uyumadı.
Nasıl uyumadı? Aa bak nasıl ağlıyor. Ver emziğini çabuk. Ver emziğini. Heh. Şimdi şu ilacını da kapatalım.
Anne sesi gelmiyor.
Gelmiyor anne. Çok şükür. Uyudu.
Anne ateşine bakalım.
Ateşine bakalım. Hadi ateşine bakalım arkadaşlar. Hı. Bakalım ateşine.
Yeşil.
Yeşil. Aa Bulut. O zaman şimdi birazcık Cicciobello'yu gezdirir misin? Hazır uyumuşken. Hadi onu biraz gezdirsen abisi.
Anne tamam.
Hadi gez.
Böyle gezdireceğim.
Nasıl? Sen arabaya bineceksin, o da oraya mı? Ama sen böyle kaza yaparsın anneciğim.
Evet.
Olmaz böyle.
Hadi git.
Neyse o zaman arkadaşlar.
Düştü.
Cicciobello'yu da ben gezdireyim bari, ne yapayım?
Anne bana baksana.
Gezdireyim ben. Ben gezdireyim.
Wow.
Ha?
Anne bana bak.
Kaydıran burada uyusan kuzum.
Anne bana bak.
Ha? Baktım anne.
Wow.
Aa, bak gene düşüyor. Aa arkadaşlar araba şimdi bak. Kolunu ezecek araba ama.
Aşk olsun Bulut. Zaten araba şeyimi, doktor setimizi de bulamadık annem. Nereye koymuşuz? Aa, buldum. Buldum arkadaşlar, işte oradaymış. <laughs> Hemen doktor seti gelsin. Hemen doktor seti gelsin. Bulalım doktor setimizi. Açtık içini şimdi. Bakalım içinden neler çıkacak. Bulut'a neler yapacağız. Aa, hemen kalbini dinleyelim Bulut'un arkadaşlar. Taktık hemen. Gel bakalım. Dinleyelim hemen. Ay. Dinleyelim, dinleyelim. Çok güzel atıyor.
Anne kopmuş.
Evet, çok güzel atıyor anneciğim kalbin.
Anne kopmuş.
Şimdi gel bakalım reflekslerin ne alemde bir bakalım.
Şimdi ilaç. La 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 la.
İlaç mı içeceksin? Sen çok iyisin ya, dipçik gibisin. Gel. O zaman gel.
Ham nam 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 nam.
Tabii gel şimdi dişini çekeceğim senin. Gel. Hangisini çekeyim? Bunu çek. <laughs> Ama ağlaman lazımdı.
Hadi dişim.
Dişini de geri buraya koyalım. Ha. Şimdi bir daha çekeceğim, ağla, tamam mı? <laughs> Nereye? Aa, olur mu canım? Gel buraya. Paris kapıda bizi mi bekliyorsun? Al Paris'i içeri. Al Paris'i içeri. Gel Paris buraya. Kapat kapımızı.
Kapı kapanmıyor.
Kapı kapanıyor.
Top verelim mi ona?
Efendim?
Al top.
Hayır tamam, o topla oynamasın. Yeter, çok oynadı anneciğim.
Top.
Çok oynadı topla. Bak ya, topunu almaya gelmiş buraya ya.
Evet.
Arkadaşlar Paris topunu aldı ve gidecek şimdi. Bulut, ne yapalım biliyor musun? <laughs> Arkadaşlar videolarımızın devamı için bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bulut bay bay yap arkadaşlarına. Bulut bay bay arkadaşlar.